Şimdi kardeşimiz demiş ki Ramazan orucunda kefaret hangi durumlarda geçerlidir demiş. İmam Buhari ile Müslim Ebu Hureyre'den rivayet ediyorlar. Adamın bir tanesi Peygamberimizin yanına geldi, dedi ki ey Allah'ın Resulü ben helak oldum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ne yaptın? Dedi ki ben Ramazan gününde eşimle beraber oldum. Cinsel ilişkiye girdim. Peygamberimiz dedi ki ona sen bir köle azat edebilir misin? Adam dedi ki estağfurullah altmış tane köle azat edebilir misin? Adam dedi ki bu mümkün değil. Aleyhisselatü Vesselam dedi peki sen altmış gün peş peşe oruç tutabilir misin? Adam dedi zaten beni bu duruma düşüren şey oruçtur. Yani hani ben zaten oruç tuttuğumdan nefsime yenik düştüm, e, bu hale düştüm. Bir de altmış tane de ayrı kefaret mi çıkarayım başıma diye. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki peki altmış tane fakiri doyurabilir misin? Gittiler adama bir hurma getirdiler. Adamın önüne koydular. Adam peygambere baktı dedi ki ey Allah'ın Resulü şu Medine'de benden daha fakir kimse var mı? E, diye. Aleyhisselatü Vesselam dedi al o zaman götür kendi ailene bunu ver diye. Bu hadisten şunu anladık. Ramazan gününde eşiyle cima yapan bir Müslüman altmış tane köle azat edecek. Eğer bunu yapmaya gücü yetmiyorsa altmış gün oruç tutacak. Eğer bunu yapmaya gücü yetmiyorsa altmış tane fakiri doyuracak beraberinde. Şimdi burada soru şu. Sadece cima yapan insanlar için mi bu geçerlidir? Yoksa bilerek, yiyerek ve içerek orucunu bozanlar için de bu geçerli midir? İmam Şafii ile İmam Ahmed'e göre ki racih olan görüş de budur. Kefaretlerde kıyas olmayacağından dolayı yiyen ve içen bir gün oruç tutar. Yiyen ve içen sadece bir gün oruç tutar. Cinsel ilişkiyle orucunu bozan adam altmış gün oruç tutar diye. Fakat İmam Malik ile İmam Ebu Hanife bilerek yemeğini yiyen ve içeni de buna kıyas ettikleri için demişler ki zaten yaygın olan Hanefi mezhebinde de böyle biliniyor. Bilerek orucunu yiyen adam altmış gün oruç tutacak. Bir şeyi bir şeyi kıyas etmemiz için kardeşler, kıyas olabilmesi için önce kıyas ettiğimiz hükmü iyi bilmemiz lazım. Yani kıyas yapmış olduğumuz hükmü iyi bilmeden kıyas yapmamız doğru değildir. Taabbudi meselelerde kıyas olmaz. Ne demek? Yani aklın payının olmadığı, aklın hikmetini anlayamayacağı meselelerde kıyas yapmak doğru değildir. Çünkü kıyas akla mebni olan bir şeydir. Ondan dolayı da e, normalde kefaretlerde de mesela şimdi size sorsam niye birinci sırada altmış tane köle, niye ikinci sırada altmış tane gün oruç, niye üçüncü sırada altmış fakiri doyurmak? Bunun hikmetini açıklayabilecek olan var mı içinizden? Yok. Allah böyle emretti ondan diyeceksiniz. Allah böyle emretti ondan cinsinden olan meselelerde kıyasın yapılması doğru değildir. Ondan dolayı racih olan İmam Ahmed ile İmam Şafii'nin görüşü.